Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Müşahid, destur ve şah ma fazla seşer. Nazım Hakkani, meded tarikatın olsun. Resulullah. Hadis-i şerif inşallah okuyacağız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İthnâni femâ fevkahuma cemaatun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki kişi ve fazlası bir cemaattır. Yani tek kişi olunca cemaat olmuyor. Yanında bir kişi olunca cemaattır. Tek kişi olsa bile yanında imamla beraber iki kişi oluyorlar. Ondan fazlası cemaat sayılır. Ondan azı cemaat olmuyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selâsun lev ya'lemun nas mâ fîhinne ma أخذنا إلا بسهمة حرصا على ما فيهن من الخير والبركة التأذين بالصلاة والتهجير بالجماعات والصلاة في أول الصفوف. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç şey vardır ki insanlar bunlar ne kadar olan hayır ve bereketli bilseydi onları elde etmek için mutlaka aralarında kura çekerlerdi. Yani bu üç tane şey var ki onların insanlar kıymetini bilse kurayla şey olacak. Nasıl şimdi haca kurayla gidiliyor, o da öyle kura yapacak ki bunu kime gelir o olsun diye. Birincisi bunlar namaz için ezan okumak. Ezan okumak işte büyük bir fazilettir. Onun için kura çekebilirlerdi. Müezzinlik yapsın diye. Erken cuma namazına gitmek. O da namaza, cumaya kim daha erken gidebilir, şey yapabilir diye. Bir de birinci saflarda namaz kılmaktır. Yani birinci safta namaz kılmak en afzalı. O da tabii bir sıra oluyor. Arkası çok insan var. Onun için kıymetini bilselerdi ona kura yaparlardı diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul cema'a tafdal salatul feddi bi 27 derece.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namaz tek olarak kılınan namazdan 27 derece daha üstündür. İşte yani cemaat tek başına kılacağına cemaat olunca işte 27 kat daha fazla olmuş olur. Cemaat dediğim Peygamber sallallahu buyurduğu gibi iki kişi de cemaat olabiliyor. Yani tek kişi olunca o 27 dereceyi kaybetmiş oluyor. Cemaat olunca onu kazanmış oluyor insan. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul cemaat taftal salatul feddi bi 25 derece. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namaz tek olarak kılınan namazdan 20 derece daha üstündür. 27 defa daha üstündür. Yani tek namazdan 27 defa yani namaz kılmış gibi oluyor. O sevabı kazanmış oluyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul cema'a ta'del 25 min salatul fedd. Peygamberimiz gene buyuruyor ki cemaatle kılınan namaz tek olarak kılınan 25 namazdan namazı eşittir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul recül fi cemaatin tezid ala salatihi fi beytihi ve salatihi fi suqi 25 fi beyti ve suqi ve salatihi fi suqi 25 derece. Ve zâlike أن أحدكم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفعه الله بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في صلاة ما كانت الصلاة تحبسه وتصلي الملائكة عليه ما دام في مجلسه الذي يصلي فيه يقولون اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم تب عليه ما لم يؤذي فيه أو يحدث فيه. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişinin cemaatle kıldığı namaz evinde ve dükkanında kıldığı namazdan 25 derece daha üstündür. Yani cemaat, evde cemaat yoksa, iş yerinde cemaat yoksa o cemaatte kılınan namaz 25 derece daha üstündür. Bu sebeple sizden biri abdest alacağı zaman güzel bir şekilde abdest aldıktan sonra sadece namazı kastederek mescide giderse attığı her adımda mutlaka Yüce Allah onu bir derece yükseltir. Yani güzel abdest alıp da camiye tabi namaz niyetine giderse o namaz her adım attığı vakit Bir derece yükseliyor. Derece dediğimiz bu dünya dereceleri değil, ahiret dereceleri çok çok büyük nimettir, büyük lütuftur Allah'tan. Ve günahlarından biri silir, birini siler. Günahlarından birisi silinir. Günahımız çoktur. Onun için her adımda bir günah silinir. 100 tane adım, 500 tane adım ne kadarsa o kadar günah silinir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Mescide girene kadar bu böyle devam eder. Yani mescid yakınsa uzaksa ona göre devam eder. Mescide girip namaza başladığında namazda olduğu ve namaz kıldığı yerde bulunduğu müddetçe melekler, yani hem namazı kılıyor, namazdan sonra bile orada oturduğu yerde melekler ona dua eder. Allah'ım onu bağışla, Allah'ım ona merhamet et, <clears throat> Allah'ım onun tevbesini kabul buyur diye dua ederek ona istiğfar ederler. Kimse eziyet etmediği ve abdestini bozmadığı sürece bu devam eder. Yani camide ne kadar kalırsa bu melekler bu duayı yaparlar ona ta çıkana kadar. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatul racul fi cemaatin tezid ala salatihi vahdehu 25 derece fe idâ sallaha bi ardin felât fe'atem vudu'ahu ve rükû'ahu ve sucudahu belagat salatu 50 dereceten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişinin cemaatle kıldığı namaz tek başına kıldığı namazdan 25 derece daha üstündür. Eğer bu kişi namazını yollarda kendisinden, yolların kendisine çıktığı geniş bir arazide cemaatle kılarsa, yani camide değil de yolculukta filan o durduğu yerde namaz kılarsa diyor, cemaatle kılarsa, abdestini güzel bir şekilde alıp rükû ve secdesini tam olarak hakkını verip dua ederse o namazı 50 derece daha üstün olur. Yani o mescitten de daha üstün olur bu seferde olup da açık arazide cemaatler namaz kılanlar için. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salat raculeyni ummu ahaduhuma sahibuhu ezka indallah min salat arba'atin tatra ve salatu arba'atin ummuhum ahaduhum ezka indallah min salat thamaniyete tatra ve salat thamaniyete ummu ahaduhum ezka indallah min salat mi'atin tatra. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki kişiden biri imam olup diğerini ona uyarak cemaat olarak kıldığı namaz Allah katında dört kişinin tek olarak kıldığı namazdan daha sevimlidir.
Yani iki kişi orada cemaat yapıp da namaz kılarak onların namazı dört kişi tek tek kılandan daha sevimlidir Allah katında. Dört kişiden birinin imam olarak cemaatle kıldığı namaz Allah katında sekiz kişinin tek olarak kıldığı namazdan daha sevimlidir. Yani dört kişi de gene cemaatle kılarsa o vakit sekiz kişi kılmış ama onlar tek tek kılmış, o namaz onlardan daha aftaldır. Sekiz kişinin cemaat olarak kıldığı namaz Allah katında 100 kişinin tek olarak kıldığı namazdan daha sevimlidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani cemaat az olsa bile çok insan tek tek kılınandan daha hayırlıdır, daha Allah indinde sevimlidir, makbuldur. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: الصلاة في جماعة تعدل 25 صلاة فإذا صلاها في فلاة فأتم ركوعها وسجودها بلغت 50 صلاة. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namaz tek olarak kılınan 25 namaza eşittir. Eğer kişi namazını yollarda kendisinin çıktığı geniş bir arazide cemaatle kılıp da rükû secdesini tam olarak eda ederse o namaz tek olarak kılınan 50 namaza eşittir diyor. Yani o yolculukta dışarıda ovada filan kılınan namaz o 50 namaza eşittir. Oturduğu yer, yani o mescitteki namazın 25, bu 50, iki misli oluyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: الصلاة في المسجد الجامع تعدل الفريضة حجة مبرورة والنافلة كحجة مقبولة والنافلة كحجة متقبلة. وفضلت الصلاة في المسجد الجامع على ما سواه من المساجد ب500 صلاة. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma namazı kılınan bir mescitte farz namaz kılmanın sevabı hac farzına eşittir. Hac farzasına eşittir. Yani eskiden şimdiki gibi değil, memleket küçük olduğu için cuma namazını tek bir mescitte kılınırdı. Başka mescitler olursa onlar da cuma kılınmazdı. Çünkü tek şeydir. Hepsi bir yerde olması lazım. Onun için ama başka mescitler oluyordu. Sair vakitte o namazı o başka mescitlerde kılınan namazdan bu cami cuma namazı kılınan namaz 500 derece daha fazladır.
Yani hac sevabına, hac farzına eşittir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Nafile namaz kılmak ise kabul edilen hac sevabı kadardır. Yani nafile namaz, sünnetler, o camide kılınan namazlar hac sevabı gibidir. Ötekisi hac farzının kılın eşittir. O farz olan daha yüksektir. Farzdır diye. Bu da nafile olduğu için hacı gitmiş sevabı olmuş kadardır. Böylesi bir mescitte kılınan namaz diğer mescitte kılınan 500 namazdan daha üstündür. Yani bu cuma camisi olan mescitlerde kılınan namaz dediğimiz gibi 500 derece daha fazladır. Şimdi artık hepsinde artık cuma kılındığı için inşallah hepsi de 500 kat daha fazladır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fadlu salatil cema'a ala salatil recül vahdehu 25 derece ve fadlu salatil tatavvu fil beyt ala fi'liha fil mescid kefadlu salatil cema'a alel munferid. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namaz tek olarak kılınan namazdan 25 derece daha üstündür. Evde kılınan nafile namazın mescitte kılınan nafile namaza olarak olan üstünlüğü ise cemaat namazından tek olarak kılınan namaza olan üstünlüğü gibidir. Yani daha fazladır. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve fîmâ kâle. Ziyade ila şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ila arvah cemî enbiya ve murselin hudama eşerâ ve ila arvah e'immetil arba'a ve ila arvah meşâihina fi tariqatin nakşibendiyye aliyye khâssaten imam tariqati gavsil halîqa Haca Bahauddin Muhammed Veysel Buhari Seyyidina Abdülhalik Gırcuvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sair saadatı ve sıddıkîn ve men an hadratı ve civar Hüseyin Efendi Rafaka Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhlar için, şehit şühadalar ruhlar için Allah hayırdan gelmesi, şerden def olması için Allah Teala Fatiha.